Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere sezon dört buçukla beraber oyuna gelecek her şeyi göstereceğim. Bak şu an görmüş olduğunuz roadmap var ya, onlar dahil diğer şeylerde işte kostüm olsun, Daredevil'ın işte Lord simgesi olsun, öldürme efekti, her şeyi göstereceğim. Öncesinde sadece ufak bir bilgilendirme yapacağım. Ben bugün beş saatlik hatta daha da fazla bir yayından çıktım ve şu anda kaydı ondan sonrasında alıyorum. Yani bundan dolayı video içerisinde herhangi bir kesme işlemi falan filan yapmayacağım. Kusura bakmayın, gerçekten yorgunum çünkü. Sizlerden ricam videoyu izlerken bir like atın. <laughs> Ondan sonrasında da böyle yemek falan filan, artık kahve, abur cubur, çay ne tüketiyorsan yanına al, arkana yaslan, keyfine bak. Öyle bir video olacak. Böyle bayağı sohbet muhabbet tarzında sizle beraber burada bakacağım. Eğer ki dördüncü sezonun Battle Pass'i hoşunuza gittiyse açıklama kısmında bırakmış olduğum referans linkimle hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olduktan sonrasında alacağınız latislerle arkadaşlar bu Battle Pass'e ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da beni desteklemiş olursunuz. Site içerisinde yaşayacağınız herhangi bir problem için de canlı desteğe ulaşabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. Şimdi öncelikle yeni karakterimiz on Ekim'de geliyor. Daredevil oyuna ekleniyor. Daredevil'la beraber de Daredevil'ın iki bin doksan dokuz kostümü gelecek ve şu an için kostüm epik olarak gözüküyor arkadaşlar. Efsanevi değil. Aynı zamanda Hulk karakterine de Maestro kostümü gelecek. Yine on Ekim itibariyle zaten gözüküyor. New Event dedi arkadaşlar, bir mini pass. Bu mini pass'e birazdan detaylı bakacağız. altı yüz doksan latise satılıyor olacak. Geleceğim ona dediğim gibi. Şu anda bu October on yediden itibaren buraya kadar November on dörde, yani Kasım'ın on dördüne kadar olan kısımla ilgili bilgimiz yok. Yani bu kostümlerin hiçbirinin oynanışı, görüntüsü vesaire bulunmuyor. Ya da gizemli mod diyor ya mesela, ne gelecek şu anlık bilmiyoruz ama bu kostümler de oyuna eklenecek ve burada Iron Man kostümü efsanevi olacak arkadaşlar. Çünkü arka planında bir yer var. Bu da onun efsanevi olacağı anlamına geliyor. Bizim chat'tekiler öyle dedi. Ben de onların yalancısıyım. Bunlarla beraber de bu yirmi dört Ekim'de arkadaşlar muhtemelen, e, mini pass olaraktan eklenecek oyuna ve Blade'in çok yüksek bir ihtimalle beleş verilmesi bekleniyor mini pass içerisinde. Artık onunla geldiği zaman görüyor olacağız zaten. Devamında arkadaşlar Daredevil'ın oyuna eklendiği zaman böyle bir renk paleti de satılıyor olacak. altı yüz latise ya da altı yüz mavi para birimini artık hangisiyle almak istiyorsanız. Bir de böyle bir rank ödülü olacak Daredevil'ın. Aralarındaki farkı tekrardan gösterelim. Bu şekilde çok ufak bir fark var. Birisi rank ödülü, diğeri renk paleti. Şimdi sizlere arkadaşlar event videosunu gösterebiliyorum. Event videosu görmüş olduğunuz üzere oyuna gelecek içerikleri zaten gösteriyor. Bu bir mini pass altı yüz doksan latise satılıyor. Spider-Man'in birbirini gösteren emotu burada bedava bir şekilde eklenmiş durumda. Yani artık kıyamet karşılaşmasında vesaire başka bir Spider-Man gördüğünüzde bunu kullanabileceksiniz. Spider-Man'in kostümü de böyle duruyor. Önden güzel duruyor ama arkadaki görünümünü ben çok sevmedim. Oynanış videosu vardı ama onu gösteremeyebilirim, kusura bakmayın. E, telif melif yiyebiliriz arkadaşlar. Hani sonuçta başka yayıncılardan olduğu için. Şu anda bu şekilde video bulursam ama mesela şu an bunu gösterebiliyorum ya, yine onu da göstereceğim.
Absolute Cinema mimini biliyorsunuz, bayağı ünlü oldu. O mimin bir e, fotoğrafı var. Emotu var daha doğrusu. Burada Coming Soon diyor arkadaşlar. Bu hangisi olacak bilmiyoruz. Belki de e, Storm'un M V P animasyonudur. Çünkü şu anda gözükmüyor. E, Storm bedava bu arada. Görmüş olduğunuz üzere her şeyle beraber alabiliyorsunuz. Beleş. Çok iyi bence. Ki güzel de gözüküyor Storm'un kostümü. Ben beğendim açıkçası. Burada Psylocke kostümü var. Psylocke'un emotunu bedavaya alabiliyorsunuz ama kostümün kendisini bedavaya alamıyorsunuz. Onun için altı yüz doksan latis vermeniz gerekiyor. Efsanevi bir kostüm. Nameplate'i bu şekilde inanılmaz iyi duruyor. Genel anlamda kostüm de bence çok çok iyi duruyor. Yani en azından ben oldukça beğendim. Onu açık açık söyleyebilirim. Yaz kostümünü alamamış birisi olaraktan Psylocke karakterini ve bu kostümü direkt yalayıp yutacağım açıkçası. Yani sabırsızlıkla bekliyorum. M V P'sini bir daha göstermek istiyorum bu arada. Daha dikkatli bir şekilde izleyelim. Biraz uzun sürüyor M V P'si ama harbiden güzel bir M V P. Bence oldukça güzel. Her şeyle beraber. İleride renk paleti falan filan da eklerlerse buna daha da güzel olacaktır muhtemelen. Daredevil karakterinin Lord simgesi bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Öldürme animasyonu kaptan olduğunuz zaman bu şekilde, Sentry olduğunuz zamansa bu şekilde gözüküyor. Aşağı kısımda da bu arada Recolor'ın ve rank ödülünün de farklı görünümleri var. Yani daha tam hali gözüküyor. Onlar da bu şekilde. E, Daredevil karakterinin arkadaşlar iki bin doksan dokuz kostümünde M V P animasyonunu sizlere göstereyim. Ben bu animasyonu gerçekten beğendim. İyi yapmışlar. Bayağı havalı bir M V P animasyon olmuş bence. Bu şekilde. Hulk'ın Maestro kostümünde M V P'sinin son karesi buymuş. Aynı zamanda Storm'un da son karesi buymuş arkadaşlar. Bunların videolarını da yukarıda kaydedilme denk gelirsek göstereceğim sizlere. Eğer ki sezon bittiği zaman dört buçuk Diamond rütbesindeyseniz arkadaşlar şu şekilde bir ödül alacaksınız. Yani nameplate var ya, nameplate'in çerçevesi daha doğrusu. O buna benziyor ki bence çok çok havalı duruyor. E, direkt düz halde bu. Eğer Platelo'da bitirirseniz bunu verecekler size. Ben bunu çok beğendim. Kasacağım o yüzden. Bir de simge de şu şekilde. Eğer ki Grandmaster'da çıkarsanız şöyle bir etiket alacaksınız. Haberiniz olsun bu konuda da. Hulk'ın kostümünün de arkadaşlar, e, emotu böyle. Bruce Banner hali de bu şekilde gözüküyor Maestro'nun. Direkt Maestro'nun emotu da böyle. Thor'un çekicini kaldırmaya çalışıyor ama kaldıramıyor tabii ki. Bu sonsuz bir emot, yine bu şekilde kalıyor karakter. Meraklısına arkadaşlar burada Daredevil'ın bütün yetenekleri gözüküyor. Çevirip okuyup karakteri anlamaya çalışabilirsiniz. Ben şu an için bunun üzerinde durmayacağım. Çünkü zaten Daredevil oyuna eklendiği zaman kanala videosunu atacağım. Çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Oynayacağız. Zaten e, muhtemelen karakter geldikten sonra ben bayağı bir Daredevil videosu atacağım sizlere. Hani içiniz rahat olsun. Bol bol Daredevil'a doyacağız. E, benim main karakterim olacaktır kendisi.
Çünkü tam istediğim tarzda bir oynanışa sahip. Hani eğim yok, bir şey yok kardeşim. Doğru zamanda doğru şeyleri yapman gerekiyor. Oyun bilgisi ve e, tuşlara doğru basmak, doğru takip etmek oyunu. Yani daha benim oynayabileceğim tarzda bir karakter olmuş. O yüzden kesinlikle mainleyeceğim. Angela'yı da o yüzden oynuyorum mesela. Onu da mainledim. Çok sevdiğim bir şampiyon. Ben zaten bu sezonu genel anlamda çok beğendim. Hem Angela olsun hem Daredevil olsun, Battle Pass olsun, mini etkinlikler vesaire, map, her şeyle çok çok hoşuma giden bir sezon benim için. Gelsin bakacağız. Ee, dediğim gibi buradan okuyup kendiniz anlayabilirsiniz. E, istemiyorsanız da videoyu bekleyin. Haftaya cuma günü zaten size anlatıyor olacağım. Videomuz arkadaşlar bu şekildeydi. Hani sizlere gelecek olan her şeyden bahsettim şu an için. Hoşunuza gittiyse like ataraktan destek olabilirsiniz ki videolar daha fazla insanın önüne çıksın. Ki son videolarda Daredevil'la <laughs> alakalı bayağı bir destek olmuşsunuz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Keşke gameplay videolarına da o kadar destek olsanız bu arada. Keşke. Dediğim gibi başka bir şey olursa ben sizlere yine bilgilendiriyor olacağım. Kanala da Daredevil'la alakalı çok fazla video atacağım. İçiniz rahat olsun. Şu anda biraz hızlı geçmişiz gibi oldu ama gelecek bütün kostümleri vesaire her şeyi gösterdim sizlere. Beklemede kalın. Çok daha güzel şeyler geliyor oyuna. Hepsini tek tek anlatıyor olacağım. Öpüldünüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz dostlar.